Milliyet dedik, ırk dedik, sağ dedik, sol dedik. Sınıflara ayrıldık. Oysaki her şey içimizde: iyi insan, kötü insan. Kötü olduk, hayvanlığımız ortaya çıktı. İçimizdeki canavarı besledik, büyüttük. Doğayı, canlıları yok ettik. İyi olduk, insanlığımızdan utandık. Vicdanımız sızladı, içimiz acıdı. Kimimiz kabullendik, kimimiz kabullenmedik. Sevgi ile, hoşgörü ile, dürüstlük ile, yüreğimizle bend olduk, anlatamadık. Mutluluğumuzu, hayallerimizi, umutlarımızı, ekmeğimizi çaldılar. Aç susuz bıraktılar, dinletemedik. Kötülüklere karşın milyonlarca insan çığlıklar attık. Sesimizi duyuramadık, nafile, duymak istemediler. Maymundan geldik, Âdem'den geldik diyenler kavga ede dursunlar. Sağcısını, solcusunu, dindarını, ateistini idam sehpalarında sallandırdık. Bedenlerimizi işkencelere, mapuslara soktular ama beynimize hükmedemediler. Beynine hükmedilenler de idamlara karar verenlerin destekçileri oldu. İyilerle kötüler arasında sıkışıp kaldık. İsyanları oynadık, eylem yapmadık. Bundan olsa gerek, soysuzlar hep bir adım önde gittiler. Merak ettik, binlerce yıl sorduk. İlkel yaşam formlarından ateşi bulan ilkel kabilelere, avcı toplumlara, oradan da modern şehirlere ulaştık. Mutluluk ve yaşam olarak ileri gittiğimiz söylenemez, geri bile kaldık. İlkel şehirlerin üzerinde yükselen beton binaların, asfaltların altında kaldık. Merhametten uzak, hoşgörüden ketum, hep sustuk, insanı unuttuk, sevgiyi kavrayamadık. Teknolojinin verdiği rahatlığı yaşamaya çalışırken insan olarak bozulduk. Meslekler icat ettik. Bozulan araçları tamir ettik ama insanı tamir edemedik.
Soysuzlar dedim ya, dengesiz, narsist, zikzaklar çizen şerefsiz olduk. İhanetler zincirine kapılarak ardımıza bakmadan ezip geçtik. Kanun tanımayan kanunsuzlar olduk. Mafya olduk, tefeci olduk, terörist olduk. Hatta düzene baş kaldırdık, kahramanlar yarattık. Devletin deyimiyle eşkıya olduk. Çoğunlukta hep ezilenler olduk. Sermayemiz oldu, zulüm yaptık. Zulmü başa getirenler de demokrasi adı altında çoğunluk olduk. Demokrasiyi çağın en büyük hastalığı haline getirdik. Cahil toplumla birlikte sermayenin en büyük silahı demokrasi oldu. Demokrasi çoğunlukta olan milliyetçi ve inançlıların cenneti, azınlıkta olan halkın cehennemi oldu. Sistemi evrensel değerlerle yönetmeyi bir türlü başaramadık. Çünkü bu gezegendeki insanlık demokrasiyle gelen, katliam yapan ve hala da yapmakta olan diktatörler, ölümler, işkenceler, zulümler gördü. Demokrasi su gibidir. Bulunduğu kaba göre şekil alır. Evrensel değerler böyle bir yumuşaklığı, fırıldaklığı, yavşaklığı, puşluğu kabullenemez. Biz neden böyle olduk? İnsanı kim bozdu? Kovboy filmlerindeki üç silahşörler gibi olduk. Modern toplumlarda üç paraşörler, para babası, kirli siyasetçi ve göt yalayan olduk. Bu üçlüden bu gezegende milyonlarcası var. Makineler elektrikle çalışır. İnsanlar yiyecekle çalışır. Sevgiyle yol alır. Paraşörler sadece parayla çalışır. Ama doymak bilmezler. İçindeki hayvanı beslemek için paraya ihtiyaçları vardır. İçindeki insanın farkında değildir. Köpeği hastalandığında uykusu gelmeyen para babalarının kirlettiği bir sistemde yaşıyoruz. Köpeklerine verdikleri değeri insanlara, emekçilere vermiyorlar. Günde on beş yirmi saat çalışıp ailesini, çocuklarını, güneşi görmeyenler var. Güneşimizi çaldılar. Çocuklarımızı, ailemizi çaldılar. Havayı kirletip oksijenimizi çaldılar. Dünyayı bize dar ettiler.
Neden, niçin, ne sebepten sorularına cevap ararken, bu soysuzlara destek verip yalakalık yaparken, yaşamın anlamını bilmeden hayat denen yolda ilerlerken, zamana yenik düşüp yaşam fonksiyonlarımızı bir gün yitireceğimizi bile bile ne bu telaş, ne bu hırs, ne bu şiddet, ne bu savaş, ne bu ihanet, ne bu zulüm ve kan. Nereye gidiyorsun? Hey insanoğlu, dön de bir arkana, yok etmek üzere olduğun gezegene bak.